Maçında frikikten attığım gol. Orta sahanın biraz daha ilerisinde.
Ні.
Gaddar yine Turgay. İdman oluyor, sabah ezanında geliyor. Özür dilenmez hiçbir zaman. Merhaba, ben Kadir Sevim, Ali Sevim'in oğluyum. Bugün Bozoğlak Quiz'de ben de. En çok sevindiğim maç e, Doğanbeyli maçı. Hasan Çakmaktaş'ın gol attığı maçtı. En çok üzüldüğüm maç yine Doğanbeyli maçı. Kemal'da yarı final. Penaltılarda kaybetmiştik. Orada bayağı üzülmüştüm. Ee, en güzel unutamadığım golü Taşbulak maçında frikikten attığım gol. Orta sahanın biraz daha ilerisinde.
Ні.
En iyi giyinen e, Şifo Mehmet var. Bir de İsa Babacan var. En kötü giyinen e, Turgay Çakmaktaş var. Bir, o Turgay yani. Köyün en sessiz e, İsmet Bayalan, bir de e, Ensar Babacan. En konuşkan hani Hasan Çakmaktaş. En dakik yine Turgay Çakmaktaş diyeceğim. İdman oluyor, sabah ezanında geliyor. En çok geç kalan Bünyamin Kayacan var, bir de Pamukgiller yine. Tolunay. Tolunay. En komik Şifo Mehmet, bir de Hüseyin, Çak, Hüseyin Babacan. En fotojenik yine Şifo Mehmet. Ensar Babacan yine. En yetenekli Celal Sevim diyebilirim. Celal Sevim. Gaddar yine Turgay Çakmaktaş. Özür dilenmez hiçbir zaman. Hasan Çakmaktaş. O yine Şifo Mehmet. Boksör.